Animanya TV.
<laughs> Bu drone sayesinde planım tıkır tıkır işleyecek.
Canım oyuncaklarım, hava öyle güzel ki. Hadi bahçede evcilik oynayalım. Ela düştü.
Sessiz ol.
Tek başıma sıkılırım burada. Pencereden çıkıp fark edilmeden yanlarına gitmeliyim. Aa, Ela'yı bulamıyorum. Odada mı kaldı acaba? Bir bakıp geleyim.
Evet, işte böyle. Şu oyuncakları yalnız bırak bakalım Defne. <laughs>
Bu Efe ne işler çeviriyor yine? Hey bakın, Ela geldi.
Bu iyi olmadı. Defne içeri onu aramaya gitmişti.
Arkadaşlar, Efe bir şeyler planlıyor. Ela nerede acaba? Odada da yok. Aa, buradaymış ya. Görememişim demek ki.
Of, ben drone'u uçurana kadar Defne geri döndü. Neyse, birazcık dinleneyim, sonra hallederim bu işi.
Defne, kızım 5 dakikalığına bana yardıma gelir misin? Geliyorum anne. Siz burada bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Ne duydun Ela? Efe neyin peşinde?
Bilmiyorum ama yanında bir drone var.
Drone mu? Oo. Evet, Efe bahçede. Yanında da bir drone var.
Seni gördü mü?
Hayır, uyuyor. Ama drone gördü sanırım.
Hey, sessiz olun. Hareket etmeyin. Drone geliyor.
Helikopter, nasılsın? Aa, tanımadın mı beni? Oyuncakçıdayken karşı rafındaydım.
Aa, sahi, tanıdım. Nasılsın canım arkadaşım? Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Evet arkadaşım.
Drone kardeş, acaba sen Efe ile ne yapıyorsun?
Efe bir şeyleri kaydedecekmiş, sonra da Defne diye birine izletip her şeyi kanıtlayacakmış. Ama ne olduğunu bilmiyorum.
Sanırım biz biliyoruz.
Ha, ne? Ben karateciyim. Heh. Of, rüyaymış. Aha, Defne gitmiş. Oyuncaklar neşe içinde oynuyor. Uç güzel drone'um, uç.
Polis sirenlerini bir yakıp söndürsen.
Hay hay.
Harika. Peki ben sizler için şöyle güzel bir drift atayım mı?
Olur.
<laughs> Şunlara bak. Oynayın bakalım, oynayın da yönetmen Efe sizi filme kaydetsin. Oscar kazanacak bu film.
Özür dilerim canım oyuncaklarım, işim uzadı. Şimdi evcilik oynayabiliriz.
Merhaba Defne.
Merhaba.
Defne, birazdan sana dünyanın en güzel filmini izleteceğim. Hadi şimdi de ışıklarını yakıp söndürsene. <laughs>
Efe, ne oluyor? Oyuncaklarıma böyle davranma.
<laughs> Sen içerideyken bu oyuncakların öyle güzel bir filmini çektim ki izlenme rekorları kıracak.
Ne? Bunu neden yaptın?
Sen yokken burada yaşananları izleyince çok şaşıracaksın. Oscar'lık filmimin galasını yapıyorum sana Defne. İzle bak. Gördün mü? Göremedin. Çünkü ben de göremedim. Öylece duruyorlar. Ama bu gözlerimle gördüm. Kendi kendilerine oynuyor, konuşuyorlardı. Drift atsana hadi. Gözlerimle gördüm.
Bu kadar saçmalık yeter. Seni anneme söyleyeceğim.
Dur, dur. Dur Ela.
<laughs> Harika iş çıkarttın eski dostum.
Hep birlikte dostlar.
<laughs> Bu sefer şanslıydık. Ama daha dikkatli olmalıyız.
Evet, görünen o ki Efe'nin gizli planları asla bitmeyecek.
Animanya TV. Doktor Ela, neyin var? Motorundan sesler geliyor. Öksür bakayım. <coughs> Neyin var söyle lütfen.
Ha?
Kurtarın bizi. Çok sıcak, dayanamıyorum. Kimse yok mu? Aa, çok sıcak oldu. Kurtarın bizi. Kurtarın bizi.
Hey arkadaşlar, siz de duydunuz mu sesleri?
Evet Ela, biz de duyduk.
Birilerinin başı dertte olmalı.
Hadi gidip sesin geldiği yeri bulalım.
Çok sıcak, dayanamıyorum. Kurtarın bizi.
İçerideler. Hadi onlara yardım edelim. Oo, burası çok eğlenceli görünüyor.
Arkadaşlar, burası mutfak. Tehlikelerle dolu. Hiçbir şeye dokunmamalıyız.
Bakın buraya basınca kapak hareket ediyor.
Hop! Uçuyorum. Hayır! Düşüyorum.
Arkadaşlar, hiçbir şeye dokunmayalım demiştim değil mi?
<laughs> Tamam Ecik, haklısın.
Kurtarın bizi. Çok sıcak, dayanamıyorum.
Sesler buradan geliyormuş.
Bunun adı fırın arkadaşlar. Dokunursak yakabilir.
Nasıl kurtaracağız onları?
Üzerindeki yuvarlak parçaları görüyor musun Ela? Onları çevirince kapanıyor.
Onu ben çevirebilirim ama oraya nasıl çıkacağım? Benim bir fikrim var. Hazır mısın Ela? Hazırım Vosvos. 1, 2, 3, zıpla. Başardın Ela. Evet, başardık. Bunu nasıl çevirmeliyim? Sağa mı, sola mı?
Çok sıcak, dayanamıyorum. Mu? Çok sıcak, dayanamıyorum.
Affedersiniz, yanlış oldu. Diğer tarafa çeviriyorum.
Şimdi oldu Ela.
Yaşasın! Fırındakileri nasıl çıkaracağız?
Vos vos, fırının kapağını senin halatınla açabiliriz.
İyi fikir. Kapak tamamen açıldı. Başardık. Herkesi kurtardık.
Oh, sonunda kurtulduk.
Ben yapıştım, kalkamıyorum.
Ne güzel sıcacıktı içerisi. Şimdi de üşüyorum. Aa, bunlar kurabiye adamlar. <laughs>
Aa, kurabiye hanımefendi.
Sizin zaten fırında pişmeniz gerekiyor. Neden yardım istediniz?
Benim taraf çok sıcaktı. Baksana karardım. Benim taraf iyiydi aslında.
Ben halen üşüyorum.
Ben yapıştım, kalkamıyorum. Lütfen yardım edin.
Aklıma bir fikir geldi.
Oo, bu iyi geldi. Teşekkürler arkadaşlar. Beni kurtardınız. Süt de çok lezzetliymiş.
Çok fazla büyüdün kurabiye adam.
Vay, çok iyi oldu. Ben de süt istiyorum lütfen.
Ben de biraz süt alayım ama sıcak olsun. Neyse, ben vazgeçtim.
Ben de.
Çok iyi hissediyorum. Her yerim yumuşacık oldu.
Animanya TV.
Çok sıkıcı. Bu yapbozu biraz heyecanlı hale getireyim.
Burada bir parça daha olması lazımdı.
Hı.
En son salonda oynamıştım. Orada mı kaldı acaba?
<laughs> Defne, sen yapbozu ararken ben de mutfakta biraz atıştırıyorum. Bulursan haber ver, tamam mı?
Efe yapbozun son parçasını camdan aşağı attı.
Ne?
Defne de salonda parçayı arıyor. Asla bulamayacak.
Kayıp parçayı nasıl alacağız?
Kim bilir dışarıda nerededir?
Biz dışarı çıkamayız ki zaten.
Dışarısı çok tehlikeli.
Orada başımıza her şey gelebilir.
Yapboz parçası çok yakında olmalı. Helikopter, sen pencereden çıkıp hemen alabilirsin.
Ya rüzgar beni alıp uzaklara götürürse, ya köpek yakalarsa? Yok Ela, ben yapamam, çok üzgünüm.
Tamam helikopter, üzülme. Ben inip bakabilirim. Tabii sizin yardımınızla. Hı? Aha! Parçayı buldum.
Yaşasın.
Defne çok sevinecek.
Aha! Parçayı alıp Defne'ye sürpriz yapacaksınız öyle mi? Aa, olamaz.
Olamaz.
<laughs> Alın size sürpriz. Hem yapboz hem oyuncak kayboldu artık. <laughs> Defne'yi çağırayım da görsün oyuncaklarının hareket ettiğini.
Ela'yı hemen kurtarmalıyız.
Olmaz olmaz, dışarısı çok tehlikeli.
Evet, olmaz.
Dışarı çıkmaktan çok korkuyorum ama Ela'yı orada bırakamayız. Pencereyi açın, ben gidiyorum.
Çok cesursun helikopter.
Yaşasın.
<laughs>
Evet helikopter.
Evet, harikasın. Yaşasın.
Geliyorum Ela.
Aa, helikopter.
Sana bir sürprizim var Defne.
Aa, ne sürprizi bu?
Hızlı olalım, geliyorlar.
İşte sana sürprizim.
Aa, Efe, çok teşekkür ederim. Sürprizine bayıldım. Parçayı bulmuşsun.
Ha? Ne? Aa, evet.
Efe, canım arkadaşım benim. Yapbozumuzu tamamladık. Yaşasın.
Yaşasın tabii. Canım arkadaşım.
Animanya TV.
Hey çocuklar, çabuk toplanın. Kaybedecek zamanımız yok.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne var?
Neler oluyor?
Nedir bu telaşın Ela?
Arkadaşlar, deprem. Depreme hazırlık yapmalıyız.
Deprem mi oluyor?
Hayır ama her an olabilir. Defne annesine anlatırken duydum.
Biz ne yapabiliriz ki?
Dolabı ve kitaplığı duvara sabitlememiz gerek.
O kolay. Başka?
Bir deprem çantası hazırlamamız lazım.
Deprem çantası mı?
Evet, deprem çantası.
Yani depremi çantaya mı koyacağız?
Vos vos, çok komiksin. Deprem olduğunda bu çantayı yanımıza alacağız. İçinde su, yemek, yara bandı gibi eşya olmalı. En önemlisi de deprem olurken sağlam bir eşyanın yanında çök, kapan, tutun yapmalıyız.
Bakın çöktüm.
Sarsıntı durana kadar başımızı korumalı ve dışarı çıkmaya çalışmamalıyız.
Başımız derken tam olarak neresi oluyor Ela?
<sighs> Vos vos, bu nasıl soru? Tabii ki omuzların ve boynun üzerinde duran.
Ela, bunlar güzel bilgiler ama sanırım biz oyuncaklar için çok anlamlı değil.
Evet ayıcık, haklısın. Bir an heyecanlandım. Deprem için bir şeyler yapmak istedim.
Bence bilgiler çok faydalıydı Ela. Bizim ihtiyacımız yok ama Defne için odayı güvenli hale getirebiliriz.
Evet, doğru.
Defne için elimizden
Evet, çok iyi fikir.
Mükemmel bir öneri.
gelenin en iyisini yapalım.
Defne için.
Yaşasın! Vay! Başardık! Mutfak ve salonda tüm deprem önlemleri tamam. Şimdi odamı da depreme hazır hale getirmem lazım.
Gelen var. Herkes yerine geçsin.
Her şey sağlam görünüyor. Aa, kitaplar düşmesin diye raflar bile düzenlenmiş. Acaba ben salondayken annem mi yaptı bunları? Deprem çantam da hazır. Yaşasın. Bakalım bu maket ev depreme ne kadar dayanıyor.
Oo, depremde Ela zarar görebilir. Hemen bu evi depreme dayanıklı bir eve dönüştürelim. İşte bitti. Artık güvenle burada uyuyabilirsin Ela. Aa, deprem oluyor. Ne yapacaktım? Çök, kapan, tutun. Vos vos, deprem olurken nasıl gülersin?
Deprem olmadı ki. <laughs> Evi test ediyorum Ela. Bayağı sağlam olmuş.
Bu saatte mi?
Tamam Ela, şaka yaptım sadece.
Böyle şaka mı olur Vos Vos?
<laughs>
Seni şimdi yakalayacağım.
Aa. <laughs> Yakalayamazsın.
<laughs>
<laughs>
Hey çocuklar! Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın.